Evet.
Benden dün akşam çıkarken Serap arkadaşım dedi ki masa çiçeğini bana verir misin kullanmak için dedi.
Benden isteseydim ben verirdim. Benim buradaydı zaten.
Cevap verebiliyor muyum?
Tabii tabii tabii.
Şöyle bir şey var Zuhal Hanım. Geç çıktık. Birincisi e, bulamadım ve haliyle bir şey yaptıramadım.
Evet.
Sabahleyin de buraya erken geldiğimiz için e, bulamayacağımı düşündüm.
Evet.
Kendisine dedim ki hani sen bana ver, ben onu meç edecektim.
Tamam. Kötü bir şey yok ki bunda.
Meç edecektim zaten Zuhal Hanım.
Bence bence hazırlanması gerekiyordu Zuhal Hanım.
Ama zaten sağ olsun hani tenezzül etmedi. Ben de istemedim. Tamam dedim.
Ama
Tenezzülle alakası yok.
Sabahleyin kendim özel, şahsi.
Etik değil.
Buradaki Merve Hanımcığıma çok selamlar söylüyorum. Çok öpüyorum kendisini.
Merve'yi biz de öpüyoruz.
Gerçekten kendisi bana sağ olsun destek oldu bir arkadaşıyla.
Olur olur, her konuda koştur Merveciğim, sağ olsun.
E, hemen e, yaptırdılar ve getirdiler.
Tamam, peki.
Serap Hanım'ın hiç mi dışarıda arkadaşı yok, kalkıp Yıldız Hanım'dan kendi çiçeğini istemiş?
Serap Hanım Yıldız Hanım'ın çiçeğini istemiş. Çok ayıp, kendisine yakıştıramadım.
Serap Hanım Yıldız Hanım'ın çiçeğini istemiş. Bu nasıl bir şeydir ya? Çok ilginç. Yani ödünç alayım ben de kullanayım demek bana bir ters geldi.